Merhaba. Akademik dünyanın içine girdiyseniz, hele de yüksek lisans, doktora yapıyorsanız, o özel dille yani akademik jargonla mutlaka tanışmışsınızdır. Bugün işte tam bu konuya, makale ve tezlerdeki o bilindik, kalıplaşmış ifadelere biraz daha yakından bakalım diyoruz.
Evet, evet. Şey, bu ifadeler aslında bir tür yol haritası gibi. Özetten sonuca kadar metnin farklı yerlerinde karşımıza çıkıyorlar ve hani düşünceleri daha standart, daha anlaşılır bir şekilde sunmaya yarıyorlar.
Bir nevi iskelet yani. Bu arada bu sohbetimizdeki bilgileri ve ilhamı Instagram'daki Akademik Pratikler hesabından aldığımızı da söyleyelim.
Aa evet, o hesap gerçekten çok faydalı. Pratik ipuçları var bayağı.
Kesinlikle takip etmenizi öneririz biz de. Amacımız da aslında bu kalıpları sadece bilmek değil, hani neden kullanılıyor, biz kendi yazılarımızda nasıl daha bilinçli kullanırız onu anlamak.
Aynen öyle.
Hazırsanız başlayalım o zaman. İlk durak özet. Makalenin vitrini adeta, değil mi? Küçücük ama çok işlevsel. Orada neler var?
Kesinlikle vitrin, okuyucu ilk oraya bakıyor, devam edip etmeyeceğine karar veriyor. O yüzden çok net olmak lazım. İşte bu çalışmanın amacı şudur diye başlar genelde.
Direkt konuya giriyor.
Direkt, sonra hemen araştırmada şu yöntem kullanıldı der, kısaca bir metodoloji özeti verir, bulgular şunu gösteriyor ve en sonunda da sonuç olarak şu söylenebilir gibi ifadelerle paketler.
Anladım. Yani saniyeler içinde bir harita sunuyor okuyucuya. Peki giriş? Orada iş biraz daha hikayeleşiyor sanki. Okuyucuyu konuya nasıl çekiyoruz?
Girişte amaç okuyucuyu hem konunun önemine ikna etmek hem de sizin çalışmanızın neden gerekli olduğunu anlatmak. İşte son yıllarda şu konu çok popüler veya şu alandaki çalışmalar arttı gibi cümlelerle bir başlanır.
Güncelliği vurguluyoruz.
Aynen. Ama asıl kritik nokta literatürdeki boşluğu göstermek. Hani mevcut çalışmalar genelde şuna odaklanmış ama e, şu konuya pek değinilmemiş ya da şu konusunda bir boşluk var demek.
İşte bizim çalışmamız tam da burayı dolduracak mesajı vermek.
Kesinlikle. O boşluğu gösterdikten sonra da bu bağlamda biz şu soruyu soruyoruz veya bu araştırma şu sorulara cevap arıyor diyerek hedefinizi netleştirirsiniz.
Çok mantıklı. Peki, literatür taraması. O bölümde mevcut bilgi yığınını nasıl ele alıyoruz? Kendi durduğumuz yeri nasıl belirliyoruz?
Orası biraz daha detaylı tabii. Önce genel bir çerçeve çiziyorsunuz. İşte literatürde bu konuyla ilgili pek çok çalışma var. Önceki araştırmalar genelde şunları bulmuş gibi.
Tamam, konuya hakimiz mesajı.
Evet, sonra o eleştirel bakış devreye giriyor.
Ancak bu çalışmaların şöyle bir sınırı var veya literatürdeki önemli bir eksiklik de şu diyerek mevcut durumun fotoğrafını çekip eksik parçayı işaret ediyorsunuz.
Kendi alanımızı açıyoruz yani.
Aynen öyle. Ve sonrasında da işte bu çalışma literatürdeki tam da bu boşluğu doldurmayı hedefliyor diyerek kendi katkınızı ortaya koyuyorsunuz.
Harika. O zaman sıra geldi yöntem bölümüne. İşin mutfağı burası. Ne yaptık, nasıl yaptık? Şeffaflık burada anahtar kelime sanırım.
Kesinlikle şeffaflık. Okuyucu sizin adımlarınızı takip edebilmeli, hatta isterse tekrarlayabilmeli. Bu çalışmada şu yöntem kullanıldı diye net bir başlangıç yapılır.
Neden o yöntemin seçildiği de belirtilir mi genelde?
İyi bir yöntemde evet, gerekçelendirilir. Sonra veriler şu şekilde toplandı, çalışma grubu şuydu, örneklem şöyle belirlendi gibi adımlar detaylandırılır. Ve tabii veri analizinde şu istatistiksel testler ya da şu nitel analiz tekniği kullanıldı diye açıkça yazılır.
Anlaşılır ve tekrarlanabilir olması esas. Peki bulgular? Burada artık yorum yok, saf veri var, değil mi?
Evet, bulgular bölümü olabildiğince nesneldir. Bu bölümde araştırmadan elde edilen bulgular sunulmaktadır gibi bir girişten sonra doğrudan sonuçlara geçilir. İşte analiz sonuçlarına göre A ile B arasında anlamlı bir ilişki bulunmuştur, bulunmamıştır.
Tablolar, grafikler de burada devreye giriyor sanırım.
Aynen elde edilen bulgular tablo birde özetlenmiştir veya grafik ikide görüldüğü gibi gibi ifadelerle görselleştirmeler desteklenir. Bulgularımız şu hipotezi destekliyor ya da desteklemiyor gibi net ifadeler kullanılır. Yorum pek olmaz burada.
Yorumun yeri, tartışma bölümü o zaman. Ham veriyi aldık, peki bu ne anlama geliyor? Literatürle nasıl konuşuyor bu bulgular?
İşte en heyecanlı yerlerden biri burası. Bulguları sadece sunmak yetmez, anlamlandırmak gerekir. Bulgularımız literatürdeki X'in çalışmasıyla örtüşüyor veya Y'nin bulgularından farklılaşıyor gibi ifadelerle mevcut bilgiyle bir diyalog kurarsınız.
Kendi bulgularımızı konumlandırıyoruz.
Tam olarak öyle. Sonra bu sonucun şöyle bir önemi var veya araştırmanın teorik pratik açıdan en önemli katkısı şu olabilir gibi cümlelerle bulguların değerini vurgularsınız. Ama dürüst olmak da önemli.
Yani sınırlılıkları da belirtmek gerekiyor.
Kesinlikle. Ancak bu sonuçları yorumlarken şu sınırlılıkları da göz önünde bulundurmak gerek demek, çalışmanın bilimsel değerini arttırır aslında.
Ve geldik sona, sonuç. Bütün bu anlatılanları nasıl bağlıyoruz? Okuyucuya son mesajımız ne oluyor?
Sonuç bölümü bir nevi özetin genişletilmiş ve nihai hali gibi. Bu çalışma şu amaçla yapılmıştı diye başlanıp, araştırma sonucunda temel olarak şunlar bulundu diyerek ana bulgular tekrar hatırlatılır.
Ana mesajı pekiştiriyoruz.
Evet. Sonra çalışmanın alana şu teorik veya pratik katkıları oldu diyerek değeri tekrar vurgulanır.
Ve önemli bir kısım daha var, gelecek. Gelecekteki çalışmalar için şöyle önerilerimiz var veya bundan sonraki araştırmalar şunlara odaklanabilir gibi ifadelerle de yeni kapılar aralanır.
Hikayeyi bitirirken yeni hikayelerin ipuçlarını veriyoruz.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi bu kalıplaşmış ifadeler aslında akademik yazıma bir düzen, bir akıcılık katıyor. Özellikle yolun başındaysanız size bir çerçeve sunuyor, işinizi kolaylaştırıyor.
Kesinlikle. Bir iskelet görevi görüyorlar ama şunu unutmamak lazım. Bu iskeletin içini dolduracak olan sizin özgün düşünceleriniz, bulgularınız, yorumlarınız. Bu kalıplar birer araç olmalı, düşünceyi hapseden kalıplar değil.
Çok doğru bir nokta. Bu dengeyi kurmak önemli. Tekrar hatırlatalım. Akademik yazımla ilgili daha fazla pratik bilgi isterseniz Instagram'daki Akademik Pratikler hesabına mutlaka bir göz atın.
Evet, tavsiye ederiz. Ve belki size de bir düşünme sorusu bırakalım. Sizce bu tür standart ifadeler akademik iletişimi kolaylaştıran, evrenselleştiren bir fayda mı sağlıyor daha çok? Yoksa zamanla düşünceyi tek tipleştirme, özgünlüğü törpüleme gibi bir riski mi barındırıyor? Ne dersiniz? Bir sonraki yazınızda belki bu açıdan da bakarsınız.